Evet. Nefis ise güvenilmezdir. اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ. Nefsini heva, nefsini ve hevasını tanrı edineni gördün mü ya Muhammed demek suretiyle Cenab-ı Hak nefsin çok tehlikeli olduğunu, insanı tabiri caizse zıvanadan çıkarmak için elinden gelen gayreti sarf ettiğini ifade eder. اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ. Heva ve hevesine tabi olan, nefsini tanrı edinen, bütün varlığını, bütün dünyanın imkanlarını sadece ve sadece nefsini tatmin etmek için kullanan insandan bahsediyor. Halbuki nefis Kur'an'ın tabiriyle, e, hatta Hazreti Yusuf'un diliyle Cenab-ı Hak اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ اِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي. Nefsim daima kötülüğü emreder. Nefis daima kötülüğü emreder. Rabbim ona acırsa o başka bir şey. Evet, nefsimize itimat edilmez, ona güvenilmez. Çünkü o daima işlediğimiz günahlara bile kulp uydurmaya kalkar. Sürekli savunma mekanizmaları geliştirir. Aziz kardeşlerim, işte böyle bir dünyada modernitenin, pozitivizmin, sekülerizmin, ne izim derseniz deyin, hedef aldığı alanlardan birisi de aile müessesesi dedik. Biz bugün tekrar yeniden eski aile düzenine dönmek istiyorsak, Kur'an-ı Kerim'in aileyle ilgili prensiplerine, metotlarına her şeyden önce kulak vermeliyiz. Ondan sonra da iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayat veren mesajlarına kulak vermeliyiz ki yeniden aile hayatımızı dizayn edelim, düzenleyelim. Modern dünyaya baktığımızda, Avrupa'ya, diğer İskandinav ülkelerine, Asya ülkelerine baktığımızda yine bu manada elhamdülillah alnımız açık, başımız dik diyebiliriz aile müessesesi konusunda. Ancak son zamanlarda yapılan araştırmalarda boşanma oranlarının ülkemizde de hızla arttığına üzülerek şahit oluyoruz. Daha, daha düğün aşamasında, salon kiralama aşamasında mesela duyuyoruz bazen on tane, on kişiye diyor adam salonu kiraladık, dokuz tanesi caydı, vazgeçti diyor. Daha evlenmeden vazgeçiyorlar gençlerimiz. Ve gençlerde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in gençlere bir tavsiyesi var. Ya ma'şara şebab, ey gençler topluluğu, gücünüz yetiyor, sağlığınız, sıhhatiniz yerindeyse evleniniz.